Nereden buluyorsunuz ha?
Gelen. Oha oha oha, mermi gibi çakıldım yere.
Üç takım var abi. Üç takım var. Aha ben alt kata indim lan Çetin.
Yerin altına mı girdin?
He.
Vay anasını. M on altı.
Oğlum bir sürü var lan.
One minute, geliyorum hemen.
Birini baydım.
Geldim geldim geldim, hemen geliyorum. Lan.
Sağda pompalı bak.
Lan adam yanımdan geçti gitti. Son anda fark ettim ya. Silah yok lan.
Sülo karşıda önde adam. Lan ne lan o?
Aa. Ulan bir dur artık. Ben burada bir herifi kovalayacağım diye uğraşıyorum da. Yine atladı aşağıya. E öl artık ya.
Bu adam üstümüzde mi?
Cana bak cana.
Üf. Yo.
Lan ne lan o?
Aa.
Of. Bir tane aha yere yattı.
Değişik.
Mini varmış.
Ya ben bu A K'di, Beril'di falan, bunlarda ben susturucuyu daha çok seviyorum ya.
Beril de fena, aynen.
İkisine susturucu güzel gidiyor.
Fena olmuyor. Ben ama silahın sesi gelecek şöyle çatır çatır abi ya. Yapmış adam. Beyler scope'la bakıyorum.
Yanında birisi
Temiz gözüküyor. Aha adam gidiyor, adam gidiyor.
soldan sıkan var ama.
Watch out!
Şuro.
Aa gidiyor. Ulan o kadar sıktım, bir tane bile tutmadı oğlum tepeden. Ulan öl artık.
Bir tane daha var.
Allah ağaca sıkıyor.
Abi.
Ulan o nereden sıkıyor? Tamam o da baygın.
Bayıldı şu.
Marked a location.
Aha leşi geldi.
O nereden sıkıyor?
Enemies ahead. Marked a location.
Evde de var. Oo, sağa geçiyor.
Baydım onu da.
Enemies ahead.
Oo, K N T atıyor lan.
Ustayım ama candayım. Ne olmadı
Şu camda hala o adam içeride.
Ben de ölmeyin ölmeyin. Abi bu yakında da var ya.
Göstermedi bir. Ha gördüm lan. Şurada.
Enemies ahead.
Oha. Kardeşim sadece bana kafanı göster. Başka hiçbir şey istemiyorum. Aa body gitti.
Yedi lan, yedi aynen. O K N T mi yaptı Çetin ya?
Oğlum öteki nereden sıkıyor bana ya? Görmüyorum ki abi. Durak kapatıyor görüşümü.
Vurdu beni. Abi beyler bizim adamlar nerede lan? Aa Çetin aşağıda aşağıda gördüm.
Öldüler herhalde abi, sesleri çıkmıyor.
Burada.
<laughs>
Gördüm aşağıda. Yapmış adam. Beyler scope'la bakıyorum.
Yanında birisi
Temiz gözüküyor. Aha adam gidiyor, adam gidiyor.
soldan sıkan var ama.
Watch out.
Şuro.
Aa gidiyor. Ulan o kadar sıktım, bir tane bile tutmadı oğlum tepeden. Ulan öl artık.
Bir tane daha var.
Allah aga sıkıyor.
Abi.
Ulan o nereden sıkıyor? Tamam o da baygın.
Bayıldı şu.
Marked a location.
Aha leşi geldi.
O nereden sıkıyor?
Enemies ahead. Marked a location.
Evde de var. Oo, sağa geçiyor.
Baydım onu da.
Enemies ahead.
Oo, K N T atıyor lan.
Ustayım ama candayım. Ne olmadı
Şu camda hala o adam içeride.
Ben de ölmeyin ölmeyin. Abi bu yakında da var ya.
Göstermedi bir. Ha gördüm lan. Şurada.
Enemies ahead.
Oha. Kardeşim sadece bana kafanı göster. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Geliyor geliyor Çetin.
Aa body gitti.
Yedi lan, yedi aynen. O K N T mi yaptı Çetin ya?
Oğlum öteki nereden sıkıyor bana ya? Görmüyorum ki abi. Durak kapatıyor görüşümü.
Vurdu beni. Abi beyler bizim adamlar nerede lan? Aa Çetin aşağıda aşağıda gördüm.
Öldüler herhalde abi, sesleri çıkmıyor.
Burada.
<laughs>
Gördüm aşağıda. Yedi. Yedi bayağı bir yedi.
Info var mı?
Marked a location.
Aşağıda.
Geçti bir tane baygın. Burada.
Marked a location.
Canı bir değilse ben bir şey bilmiyorum.
Hop.
Düşme abi ya.
Cover mısın?
Cover'ım cover.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Da bomba var mı abi? Tam işaretlediğin yer.
Hiç yok, hiç yok. Görüyorum ben adamları da.
Ben de görüyorum da çok kaçıyorlar.
Bana var mı abi? Bir işaret atın bana.
Senin
Abi evin içindeler işte.
Marked a location.
Dışında duvar arkası da var.
M yedi açacağım abi.
M dört olan var mı?
M dört burada bu varmış, aldım da bunu ben.
Al al. Sülo bunda da var K N T. sekiz X de var.
Abi şeyi unuttuk ya.
Ulan.
Şu drop'un yanında adamı bitirmiştik ya, tam drop fişeği almış. Drop'u almıştı.
Ha, iki kişi bitirdik Çeto. Çeto iki kişi bitirdik orada.
Aynen, onlara bir bakalım.
Bana bir M dört lazım. Yürü gidelim ya.
Belki A V çıkmıştır.
Aynen yürü gidelim.
Avuk var avuk.
Beyler bir tane ben baydım orada.
Aa, nerede?
Bir tane de sen baydın, öldürdün Sülo, Çeto.
Doğru, aynen.
Bak şuralarda falandı leş.
Marked a location.
İki leş aldık orada. Ara, araçla gidelim biz.
Biri samanın yanındaydı bir tane. Samanın yanındakini
Bana çık direkt. Şöyle çık çık çabuk.
Sarı headshot var.
sanırım yukarısı daha iyi olacak.
Ulan bomba yok bomba.
Oha o nereden vurdu lan beni?
Aman be.
Hayda.
Silmiş müdür onlar? Sülo kaç lazım?
Öldürmemişler abi.
Geliyor geliyor Çeto.
Watch out!
Geliyorum.
Watch out!
Buradan mecbur şey yapacak. Şuradan gelecek.
Watch out!
Bomba atmazsa. Sen oraya bak, bana bakma. Önünde adam var aynen.
Gelsin bakalım.
Ben bakıyorum abi. Ben bakıyorum.
Bana bir yedi altmış iki lazım şundan.
Çetin, Çetin burada.
Yok K N T.
Çok güzel. Çok güzel oğlum be.
Tamam. Şimdi hepsi ona geçecek sarı.
Finishleyin onu. Finishleyin onu. Finishle sarı.
Şöyle bak, bu da orada da var.
Marked a location.
Sarı finishleyin şunu. Gidecek arkadaşına.
Sağa geçti.
Gidemez de info verir.
Oraya gerçi uzak. Info verir. Aynen geliyor arkadaşı.
Baygın. Onu da baydım.
Çok
Tamam.
çok güzel oğlum.
Bitti.
K N T artık.
Ben alacağım silah. Alayım mı? Hadi gel al. Aldım da veririm.
Herkes sıkıyor abi çatır çatır. M yedi açacağım abi.
M dört olan var mı?
M dört burada bu varmış, aldım da bunu ben.
Al al. Sülo bunda da var K N T. sekiz X de var.
Abi şeyi unuttuk ya.
Ulan.
Şu drop'un yanında adamı bitirmiştik ya, tam drop fişeği almış. Drop'u almıştı.
Ha, iki kişi bitirdik Çeto. Çeto iki kişi bitirdik orada.
Aynen, onlara bir bakalım.
Çok güzel aldınız ama helal olsun.
Ta orada bir drop daha var.
Enemies ahead!
Atamadım. Ve iki yüz seksen yönünde.
Abi benim düşmem
Yakıt yok.
Enemies ahead!
Aa,
artı oldu. Adam
Dur abi şu yoldan gideyim de.
araba gidiyor lan.
Aslında
gidelim.
Araba var ileride. Ulan iki araba.
Ha şurada şurada çift
Aa.
iki
araba.
Watch out!
tane.
Aynen.
Enemies ahead!
Buraya önümüze çıkabilir Sülo.
Watch out!
Ya da gidiyorlar. Sıkalım, dikkat dağıtalım mı ya? Yakıt az, kaçacaklar.
Enemies ahead!
Allah elim çarptı.
Ulan üç tane buggy var.
Oha.
Manyak mı bunlar ya? Çok kastı, çok kastı.
Sonuçları?
Abi dur. Ha, şey bakınalım.
Orada orada orada.
Enemies ahead.
Lan arka sıkıyor.
Arka K N T at. Arka. Buz kit atsanız abi.
Baydım bir tane, baydım baydım baydım, sıkıntı yok.
Abi arkayı bir finishleyin.
Smoke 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 smoke.
Abi bana bir buz kit bir şeyler atsanız abi.
Bir saniye. Sarı nerede? Arabanın yanından çekilin.
Beyler şu arkayı bir alsak mı? Arka da canlanacak.
Onlar da kaldırıyorlar ya. Şurada.
Marked a location.
Burada burada çekelim.
Araba yok abi.
Aynen.
Enemies ahead.
Ya arabam var.
Of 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 of. Abi eve eve kaç, eve kaç, eve kaç. Ha burası iyi görmüyor.
Ah be. Sisle sisle Sülo. Kit at bana böyle. Abi ar arka tehlikeli.
Ben görmüyorum.
Çok sıktılar ya.
Arka da var, ön de var. Bizde şans yok ya. Beyler
Göster bana kafanı.
Buggy'nin
iki grup.
Göster göster göster.
lastiğini falan alabiliyor musun?
İkisi arkaya baksın, ikimiz öne baksın. Şey yapalım.
Ben arkaya bakıyorum.
Tamam. Oğlum arka sıkıyor lan.
Açı yok bana da.
Allah bu ne ya?
Şu arkayı finishlemedik ya.
Iskalamak istemiyorum adamı.
Abi adam U M P ile nasıl vuruyor ya? Baksana giden canıma.
Aa nasıl ya?
Marked a location.
Body yedi aynen, çok güzel.
Oh düştü. Şura düşük.
Marked a location. On my way.
Kafan çekmese var ya. Aa sarı orada.
Kaldırıyor arkadaşını ya.
Abi benim önümden sarının yanındayım.
Şura bayılırsam da ölüme yok çare bilmiyorum.
Ben diğerini de baydım. Ya diğerini baydım ya kaldırdığı anda baydım, bilmiyorum.
Çeto ben sana geliyorum. Çeto onlar oraya halletsin. Kask yok ama.
Ben bayıldım mı bakalım bir.
Gördüm.
Üf.
Nerede?
Of.
Şurada.
Enemies ahead.
Sen cover mısın?
Rahat kal gel.
Bakmazlar değil mi?
Çeto.
Gel gel gel.
Of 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 of.
Kit var mı lan? Kit var mı?
Bir saniye var.
Bana gel bana.
Şöyle hemen geri çekil.
Tam eğimdeyim.
Geri mi çekeceğiz?
Ağacın arkasına geç hemen.
Arkaları ne baydık Çetin, yatalak ettik adamları
Kanka güzel
Yatalak oldular da yırtıyorlar her seferinde bak.
ya.
Gördüm yine.
Abi yukarıyı bir şekilde halledin lan.
Enemies ahead.
Oha.
Abi dört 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 artık.
Dur geliyorum Çeto.
Bak baydım yine. Yeleğim gitti anasını satayım.
Şuna gel. Canımızı alırken.
Şu tarafta bir yerdeydi.
Bende de öyle kanka.
Enemies ahead.
Ah aynen ya.
Çeto geldim leşi.
Geldi.
Abi hiç acımadım. Kusura bakmasın. Nerede diğeri?
Tankın yanında var bir tane buggy'nin orada.
Göremiyorum ki.
O da baygın. Bir tane karla sıkıyor.
Çok güzel be.
Birisi de nereden sıkıyor ya?
O yaşamayacak Çeto. Ha şurada.
Ya, aa gördüm.
Arkadaşına gidiyor.
Aa kaldırıyor. Kaldıramadı.
Lan son mermi attı
Öf.
Tamam.
direkt. Ha sarıymış. <laughs> Bir araba sıktı. Siste Çeto kask almam lazım benim de.
Sarı gelsene. Sarı gel.
Gel gel.
Gel çık bagi
Şurada
Benim de yeleğim yok.
bir tane bagi var.
buz var mı?
Allah bomba mı attım lan? Ha sismiş.
Tamam.
Hayır lan.
Korktum ha. <laughs>
<laughs>
Abi şurada bir drop var, drop bak gelelim.
Adamlar üç buggy ile gelmiş. Manyaklar ortalığı karıştırdı ya.
Oğlum biz bunları yatalak ettik yatalak bak.
Bir türlü yılmadılar. Ay, kaldıkları yer çok iyi. Her taraf coverlık.
Şurada, şurada bir şey mi var lan?
Allah durmuyor lan. Nerede?
Araç.
Araç.
Bagi Uaz Uaz geldi.
Beyler.
Drop'a gidiyor, drop'a gidiyor, drop'a gidiyor.
Spreyleyin abi onu. Durdu.
Kaçtı.
Watch out.
Durdu durdu.
Yok gitti Sülo sanki ya.
Gitti. Gitmiş olabilir. Durdu mu? Tamam o zaman.
Sarı senin ses ne oldu?
Ne oluyor lan?
Bu araba tek başınaydı galiba beyler.
Bilmiyorum.
Ses var burada sarı. Dediğin gibi.
Abi ne tarafta? Sülo.
Büyük, büyük evde bir de önündeki evde var sanki.
Ha gördüm.
Enemies ahead.
Bomba var orada. O tarafta bomba var. Evden uzaklaş.
Sülo bekle, Sülo bekle, Sülo bekle. Gördüm.
Watch out.
Cover'ım, cover'ım. Oraya bir bombam var mı Çetin? Çetin üstünde.
Merdivende ya.
Ah.
Çok güzel.
Merdivende, merdivende işte ya. Zaten sabah.
Tamam öl öl.
Atalay abi alalım. Atalay abi gel. Basma.
Hız, hızlı gidiyor. Yayında vardır. Beş defa gitme Sülo dedim sana.
Biliyorum, kili yapacaksın. One man squad yapacaksın abi.
Baydım.
Of. Bir dakika basıp geliyorum abi.
İki baygın. Kit dönüyorum. Tamam, aldık bunları.
Bas sarı.
Bas bas geliyorum. Çok güzel.
Helal. Seri seri seri.
Of.
Son tek. Tamam.
Oo, dur dur dur, cam basacağım, dur dur.
Can basın abi, hiç riske girmeyin. Aynen. Son tek. O eleman ya. Arabayla giden eleman vardı ya. Arkadan sıktık.
Evet doğru.
O kaldı.
O adam buralarda bir yerde.
Drop'u falan almıştır oradan zaten. Aa, araba karşıda Çeto.
Gel abi gezek.
Gördün mü?
Geldim. Araba orada duruyor. Bu adam buradan geçti ama nereye gitti?
Geçti. Aynen. Yerde yılandır ya büyük ihtimal. Siz gene alanlı durun da. Alan pis vurur. Önde Çetin ağaçta. Soldaki ağaçta, soldaki ağaçta bak. Sarılı. Sol, ah, önde aynen o ağacın arkasında. Orada aynen. O ağacın arkasında. Sarı şimdi alacak, dayanamayacak. <laughs>
Lan adam burada mıymış?
Lan.
Oo! E orada dedik ya. Tüh.
Ya ağaçta dedi oğlum.
Ya bırak ya, ben şu önündeki zannediyorum.
Yok ya.
Abi ben Kur'an çarpsın ağaçta gördüm.
Marked a location.
Şu ağacı diyor işte.
Enemies ahead.
Diğer ağaç ya. Ulan nasıl rahat gidiyorum biliyor musun?
Evet o dedim.
Ben de şu ağaç
Sabahtır dedim abi.
Marked a location.
biliyorum bak.
Ben söyledim vallahi birader. Ağaçta dedim. Sarı alacak dayanamayacak hatta dedim ya.
Yok abi ya.
Sen benim sesi kısmışsın o zaman.
Yok değil de ben o ağaç anlamadım abi ya. Doğru söyleyeyim mi?
Sarı, sarılı ağaç dedim ya. Ya of çok güzel bomba. Vallahi müthiş
Bom
Eline sağlık abi.
bombaydı abi.
bom bom.
Eline sağlık.
Kafasına gitti ha. Nasıl ölmedi direkt o? yirmi altı kill. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın.